Ne bileyim örneğin Maya takviminden bahsediliyor. Maya işte 2012'de kıyametin geleceği söyleniyor. Yüksek binaların veya insanların genlerle oynamasının da kıyamet alameti olacağı söyleniyor. Ne kadar doğru olduğu tabii ki tartışılır. Bunlar doğru mudur? Katılıyor musunuz bunlara?
Vallahi tabii ki kesinlikle katılmıyorum evvela. Bu Mayalarla ilgili özellikle 2012 diye yani birçok kimse internette başka yerlerde adeta ortalığı inletiyor. 2012'de kıyamet kopacak falan şeklinde birçok kimse bunu çok ciddiye almış, yani hayret edilecek şekilde. Bazıları işte Michael Traveser'di yanılmıyorsam 2007'de kıyametin kopacağını söyledi. Nostradamus'a göndermeler yaparak 99-2000 falan dediler. Görüyoruz ki bunların hiçbir ciddiyeti yok. İşte buradayız, Allah'a şükür hiçbir şey kopmadı. Diğer taraftan bakarsak Maya takvimiyle ilgili bir Maya takvimi var ortada. O Maya takviminin işte 2012'de biteceği söyleniyor. Aralık ayında 2012'nin aralığın belli bir gününde biteceği söyleniyor takvim. Ne olacak takvim bitecekse bizim de yani uzun süreli bir takvim o sürede bitiyor. Bizim de takvimimizde her sene 31 Aralık'ta yani miladi takvim, işte hicri takvimi alırsak Zilhicce'nin sonunda bitiyor. Ne olacak? Zilhicce'nin sonunda kıyametin kopacağı anlamına mı geliyor bu? 31 Aralık'ta kıyametin kopacağını mı beklemeliyiz? Yani Mayalar bu kadar geleceği bilmekte başarılıysalar niye kendilerinin sonlarının nasıl geleceğini bilemediler? İşte 1000 yıl önce ortadan kalkmış bir topluluk. Evet. Yani bunların hiçbir ciddiyeti yok. Biz bir bilgi aldığımızda falanca yerde o bilgi vardı. Aa, birileri o dönemde kıyametin kopacağını söylemiş diye. Bir de öyle bir şey yok. Zaten takvim bu. Yani kıyametin kopacağını söylemiyorlar bildiğim kadarıyla ama öyle demiş olsalar da bir şey fark etmez. Bakmamız gereken şey şu. Bu bilgi neye dayanıyor?